Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google Play Kod bedavaya nasıl alırız ona bakacağız, deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya elli like gelirse çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Bu videoya arkadaşlar çokça like bekliyorum. Ve arkadaşlar Byron çıkarttık gördüğünüz gibi. Ee, onu da nasıl çıkartırsınız onu da sağ üstte kartlarda bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Byron'u çıkarttık. Üstlerinde Nani çıkardık arkadaşlar. Tabi şu an videomuzla alakası yok ama arkadaşlar göstermem gerekiyor size, yani merak edenler var. Şimdi siteye geçmeden önce bir el arkadaşlar atalım, daha sonra sitemizi size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir el atalım Byron'umuza. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya çokça like bekliyorum.
Try some snake oil extract.
Abone olmayan da abone olsun arkadaşlar. Beni yeni görenler YouTube'da abone olsun. Şöyle alalım bunu. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Lan geliyor.
That was a big mistake.
Bir tane daha vursam. Tamamdır. G G. G G. Şurada kutular var. Ben gidiyorum kutulara. Arkadaşlar bu arada link açıklamada, haberiniz olsun. Link nerede diye sormayın sonra. Açıklamada bırakıyorum. Yorumlarda sormayın. Yorumlarda link yazılmıyor. Haberiniz olsun. Oraya link yazınca spamları düşüyor. Her ne kadar benim kanalımda olsa, benim videomda olsa spama düşüyor arkadaşlar. Yani söyleyeyim.
You'll pay for that, dear.
Ya gördüğünüz gibi Byron bayağı iyi bir karakter bu arada.
I will find you. Enjoy your treat.
Ben bayağı sevdim. Geçen arkadaşlar çıkarma taktiğini atmıştım ama kanıt gösterememiştim. Böyle gördüğünüz gibi çıktı benle kanıtını hem buraya hem de sağ üstte kartlarda arkadaşlar, hem karakter çıkarma taktiğiyle hem de kanıtıyla birlikte bırakıyorum, haberiniz olsun. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada chatten yazan arkadaşlara selamlar. Canlı yayın değildir arkadaşlar. Bu ilk gösterim. Videonun ilk gösterimi, haberiniz olsun. Ona göre.
İnternetim G G.
Take this at your
Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi sitemize gelelim arkadaşlar. Şöyle sitemize geçiyor.
reptiles are
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sitemiz böyle. Buradan select device diyoruz. Sonra Android diyoruz. Daha sonra çoğunlukla zaten Android olur veya sizin iPhone'sa iOS seçebilirsiniz. Şuradan Türkiye diyorsunuz arkadaşlar. Yani iOS şu arkadaşlar. Windows'sa Windows seçin. Ben Android seçeceğim çünkü BlueStacks kullanıyorum ya arkadaşlar. Orada Android var. Onun üstünden deneyeceğim ben de. Şuradan Generate Now diyoruz. Ve arkadaşlar yüzde yüz olunca size kodu veriyor. Kodu aktif etmeniz için arkadaşlar altta bir buton var. Oradan aktive edebilirsiniz. Ben şu an videoda yapamayacağım. Yani sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Videoda sıkıntı çıkmasın diye. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar yapıyoruz, bekliyoruz. Siz de bu sürede arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün yayın yok. Yarın belki yayın yaparız arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, yayınlara katılmayı, gelmeyi unutmayın. Evet. Ne zaman yüzde yüz olacaksın? yüzde yüz olsun da bir şey yapalım. Bir de duyuru geçeyim arkadaşlar. Açıklamada dediğim gibi bu sitenin linki var. Onun altında da arkadaşlar çekiliş linki var. Onu da bıraktım ikisini de arkadaşlar. Çekiliş linkine de katılarak Brawl Pass kazanabilirsiniz. Yakında Brawl Pass çekilişimiz var. beş bin aboneye özel. Haberiniz olsun. Linkler açıklamada. Kısacası linkler açıklamada arkadaşlar. Ne arıyorsanız açıklamada var. Hepsini bıraktım oraya arkadaşlar. Şöyle yüzde yüz olsun da biz kodumuzu alalım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodu verdi. Şöyle kopyalıyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan Google Play'e giriyoruz. Google Play'e girdikten sonra arkadaşlar buradan kod kullan diyorsunuz. Kod kullan dedikten sonra arkadaşlar buradan yazıyorsunuz bu kodu. Yani kopyaladığınız kodu yazıyorsunuz. Sonra kullan diyorsunuz arkadaşlar. Kullan dedikten sonra çalışıyor. Ama sizin arkadaşlar şuradan aktive etmeniz gerekiyor. Şuradan activate code diyor. Buradan arkadaşlar aktive edersiniz. Olmazsa da gene generate again diyor arkadaşlar. Gene um, generate et demek yani. Türkçesi arkadaşlar gene random bir kod ver demek. Random kod da arkadaşlar mesela Google Play'den normalde alırsınız ya. Onun gibi, onun benzeri kod veriyor yani, o çalışıyor arkadaşlar çoğunlukla aktive ettikten sonra çalışıyor. Bu site bu arada arkadaşlar bayağı bir konuşuluyor. O yüzden arkadaşlar yani size göstermek isterim. Önceden de göstermiştim. Bir daha göstereyim dedim arkadaşlar. Yani alan olmuş. Önceki videoda yorumlarda görmüştüm arkadaşlar. Şöyle kod çalışmadı diyor. Siz buradan gelip arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Aktive edebilirsiniz. Dediğim gibi şurada activate code diyor. Buradan aktive edebilirsiniz. Şimdi bir maç daha atalım. Daha sonra da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle açılırsa oyunumuz.
potential satisfaction guaranteed.
Bir tekli bir tane daha girelim. Daha sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Siz de hala like atmadıysanız like atmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Time to seal the deal.
Şöyle öldürelim. Bir vur, iki vuracağım ölecek arkadaşlar. İyi izleyin. O ölecek. Değil. Aa, tamam öldü öldü öldü. Yes yes yes. İşte bu işte bu. Dediğim gibi linkler açıklamalar arkadaşlar. Ne kadar çok like atarsanız o kadar yeni bölümü gelir, haberiniz olsun.
You broke the contract. Enjoy your treat.
Ben öldüm sanırsam. Neyse bir önemi yok. Zaten öylesine girmiştik. Artı iki kupa. Güzel, o da iyidir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi linkler açıklamalar, çekiliş linki de açıklamada. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar çokça like bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
The reason I breathe.